Bugün karşımızda grubun en zayıf takımı vardı. Rahat bir maç oldu bizim için. Daha önceki maçlarda tam kadro sahaya çıkamadık. Bayağı bir şanssızlık yaşadık. Gruba istediğimiz gibi başlayamamıştık. Bu maçta alabileceğimiz bir mağlubiyet bizi tamamen turnuvanın dışına iteceği için daha disiplinli, daha organize bir şekilde oynadık. Rahat bir galibiyet aldık.
Evet Özgür, ataklara organize bir şekilde çıktınız. İlk yarıda, ikinci yarıda bol gollü geçti. Neler söyleyeceksiniz?
Maçın dışında ilk önce ben şuna değinmek istiyorum. Bugüne kadar biz röportaj vermedik turnuva boyunca. İlk röportajımızı veriyoruz. Bunun nedeni olarak da hani galip geldik de röportaj veriyoruz gibi algılanmasını istemiyorum. Bunun kendi içimizde almış olduğumuz bir karardı. Geçen sene turnuvaya çok iyi başladık. Şanssız bir şekilde veda ettik. Bu sefer de yeni turnuva boyunca kötü başladık. Fakat sonunu güzel bitirdik. Devamının da bu şekilde geleceğine inanıyoruz. Bu da bizim için bir başlangıç oldu röportajda. Yani yepyeni bir TürkNet'le karşı karşıyayız bundan sonra.